Bugün benim doğum günüm, hem sarhoşum hem yastayım. Bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım.
Kasabaya götüreceğim seni.
Derdin ne senin ya? He? Derdin ne senin? Pişman oldun, kapıma geldin, affetmeyeceğimi de biliyorsun tabii. Kaçırayım bari Ela'yı mı dedin? Konuş.
Mesele babam.
Gelme, gelme.
Konuşabiliriz.
Dokunma. Hayır.
Konuşabiliriz.
Hayır, hayır,
Halledebiliriz.
Benim yüzümden mi oldu? Anne, benim yüzümden mi oldu? Sen biliyordun değil mi?
Yaban Çiçekleri yakında atv'de.